Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün bu güzel modeli paylaşacağım. Bu modelin ismi pıtırcık modeli oldu. İki renk olarak yaptım. Siz bunu tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Veya birkaç renk olarak da çalışabilirsiniz. Ee, şu an ben üç buçuk numara tığla yapıyorum. Ee, ipim de kartopu flora olaraktan yapıyorum. Bunu şu an bebek battaniyesi olaraktan başladım. Siz bunu hırka da yapabilirsiniz, e, yelek de yapabilirsiniz veya benim gibi bebek battaniyesi olarak da yapabilirsiniz. Şimdi ben size bu modeli anlatacağım. Yalnız ilk önce e, şu kenarın başlamasını göstereceğim. Daha önceki videomda zaten göstermiştim. Ama tekrardan göstereyim. Çünkü e, burada bir üçlü trabzan var. E, biz normalde bu trabzanı ilk önce e, zincir çekiyorduk ve zincirin üstüne e, üçlü trabzan olaraktan işliyorduk. Artık bunun şimdi kolay bir yöntemi var. E, zincir buna e, çekip üstüne yapmaktansa e, bir arada gidiyor bu model. Şimdi ben ilk önce onu göstereyim. Ondan sonra modelimizi göstereceğim. Küçük bir numune yapacağım sizlerle birlikte. Şimdi ilk önce iki, üç ve dört tane zincir çekiyorum. Üstüne doladım. Hemen şu altındaki en alttaki yerden giriyorum ve bir, iki ve üç. Tekrardan üstüne doluyorum. En son yapmış olduğum yerin altından giriyorum. bir, iki ve üç. Tekrardan üstüne bir sefer doluyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta üçlü trabzan olarak da yapabilirsiniz. Ben şimdi az bir şey yapacağım. Çünkü modelimi göstereceğim. Tekrardan üstüne aldım. En son yapmış olduğum yerin altına bataraktan bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. Üstüne aldım yine. En son yapmış olduğum yerin boşluğundan girdim. bir, iki ve üç. Bu çok da düzgün duruyor arkadaşlar bu. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. Bu kadar yeter. Şimdi arkaya dönüyorum. Şimdi Bu şekilde siz bunu daha uzun yapabilirsiniz. Şimdi burayı sırf sık iğne yapıyoruz. Bütün boşlukların hepsine batıyoruz. Sık iğneyi yapıyoruz. Şu an yapmış olduğum yer ön tarafı oluyor. Çünkü önde sırf sık iğne yapıp da gideceğiz arkadaşlar. Modeli arka tarafta kuracağız. Ben altına sık iğne geçtim ki daha güzel duruyor altına sık iğne olunca. Tüm yerlerin hepsini şimdi sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapalım. Evet, en sonunda sık iğne yapıyoruz. Ve döndüm. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki deliğe battım. Sık iğnemi yaptım. Bir, iki sefer doluyorum. Yanındaki boşluğa batıyorum. Bir, iki, üç ve dört seferde çıktım. Hemen yanındaki yere battım ve sık iğneyle kapattım. Tekrar bir, iki sefer doladım. Hemen yanındaki yere batıyorum. bir, iki, üç ve dört yaptım. Ve hemen yanındaki yere battım. Tekrar bir, iki sefer doluyorum. Yanındaki yere battım. bir, iki, üç ve dört yapıp üstüne almadan arkadaşlar yandaki yere batıyorum. Hemen sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, yanındaki yer bir, iki, üç ve dört. Üstüne almıyorum. Direkt yanındaki yere battım ve sık iğnemi yaptım. Tekrar bir, iki, yanındaki yer bir, iki, üç ve dört ve yanındaki yere batıyorum ve sık iğnemi yaptım oraya da. bir, iki, yanındaki yer bir, iki, üç ve dört ve yanındaki yere battım ve çıktım. Modelimiz ön tarafta böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ikinci rengimizi yapacağım. Ön tarafa geçtik. Ön tarafta ne demiştik? Ön tarafta sık iğne yapacağız demiştik. Şimdi ipimi bağlayayım ben ve sık iğnemizi yapalım. Modelimiz dediğim gibi arkada kuruluyor arkadaşlar. Ön tarafta sırf sık iğne olacak. Arka tarafta da modelimizi kuruyoruz. Evet.
Boşluğa batıyorum. Sık iğne. Tomurcuğumun üstüne, pıtırcığımın daha doğrusu üstünün arkasındaki yerde iki tane var. Ona batıyorum. Yanına batıyorum. Pıtırcığımın üstüne batıyorum. Yanına batıyorum. Pıtırcığımın üstünden, yanından, üstünden, yanından, üstünden, yanından, üstünden. Bunları hep sık iğne yapıyoruz ve yanından döndüm. Burada bir tane boşta kalan sık iğnemiz vardı. Zincir attım. Burayı sık iğne yaptım. Çünkü bir tane boşluğumuz vardı ya burada. Sizin de kenarlarınızda boşluk bırakmak istiyorsanız ben bir tane bıraktım. Burada hiç bırakmadım. Şimdi bir tane sık iğne yaptım. Battım. Bir, iki sefer doluyorum. Yanındakine battım. Bir, iki, üç ve dört yaptım. Hemen yanındaki yere arkadaşlar batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Tekrar bir, iki sefer doluyorum. Yanındaki yere battım. bir, iki, üç ve dört yaptım. Hemen yanındaki yere batıp üstünü almadan kapattım. bir, iki, yandaki yere battım. bir, iki, üç ve dört yaptım. Yanındaki yere hemen batıyorum ve çıkıyorum. Tekrar bir, iki, bir, iki, üç ve dört yaptım. Yanındaki yere batıyorum ve çıktım. Tekrar bir, iki yapıyorum. bir, iki, üç ve dört yaptım. Yanındaki yere battım. Tekrar bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç ve dört yapıyorum. Ve yanındaki yere battım. Şimdiki modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan Bu rengimden devam edeceğim. Bir zincir çektim burada ve boşluğa battım. Bunun üstüne batıyorum. Yanına battım. Üstüne batıyorum. Yanına battım. Üstüne batıyorum. Yanına battım. Üstüne batıyorum. Yanına battım. Buralar sık sık iğne. Önler sık iğne, arkada motifi kuruyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Ve bu şekilde çok kolay ve değişik bir model arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Modeli beğendiniz mi? Yapabildiniz mi? Veya iyi anlatabilmiş miyim diye bana yorum yaparsanız çok çok sevinirim. İyi günler.